Body yedi. Ah be. Gene silah. Bak.
Ay.
Bu sefer şans bizden ya.
Ben niye
O bayılmadı mı? Bayılmış.
O M4
Ya bitirmeyeyim hadi.
burada iki kişi? Üç kişi altta silahsız abi. 5 kill.
Yukarıda varlar.
Bir de silah buldular. Silah buldu.
Tamam, 3 tane mermim var.
Bitirecek bak, bitirecek.
Tamam.
Ya.
Dışarıdan geliyor. Tutun.
Vurdum dışarıdakini.
Güzel. Bir tane daha var. Bu bot da herhalde ya gelen.
Attım buraya ki.
Bu şapkayı nereden aldım oğlum ben lan?
Kim sıkıyor ya?
Bot ya. Bu ev dolu ama.
Tamam. Bomba vereyim abi. Ha, bomba at.
Sen atsana mı?
Abi arkadan bot geliyor.
O botun kıyafete bak. Kesin nereden geliyor lan bunlar?
Bunlarda pompalı var. Merdivende pusuyordur. Abi tam da merdiven.
Aga be. Hadi ben.
Biraz yedi.
Kaçtı.
Benim yeleğim yokmuş. İçeri girdim ben.
Dikkat et abi, bitiriyorlar direkt. Burada burada yanımda.
Ortadan çıkıyorum ben.
Burada. İki şey yedi. İki selam yedi.
Hani nerede?
Aşağı atladı.
Aşağı mı atladı? Evet.
Vurdum vurdum.
Bir tane daha var.
Bot abi bot.
Ha tamam.
Aynen önümüzde bagi.
Aa adamlar gidiyor. Bas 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 bas.
Araç.
Tamam lootlayalım bunları. Lootlayalım. Aa orada motor durmuş. Üçlü motor var ha. Köprünün sonunda haberiniz olsun.
Şu arabaya
Bunları bir lootlayalım. Bot doldur lan, bot doldur.
Bot fake attı.
O botta da vardır 556. Lan ben nereye? 556 az kaldı oğlum. 556 kapıda çıkıyorsun. Botta var mıyım şeyin?
Sende dürbün yok mu abi?
var Can abi.
Ha var mı?
Buradalar. Lan şu ne ya?
Şunun arkasında abi. Baktan gözükmüştü.
Aynen.
Duruyorum burada.
Aa orada orada. Yola çıktı adam.
Evet önümüzde.
Aa yukarıda.
Lan nerede sıkıyor?
Ha, tamam.
Attım ya.
Seninkisi daha seri gidiyor.
Geçiyorum.
Buldu bura. Tepede var.
Dolu dolu.
O US'de.
Body yedi. Ah be.
İyi sen havada mı?
Göremiyorum. Aynen aşağı mı düştü o?
Evet.
Düşerek öldü lan adam.
Bakayım. O mu acaba?
O mu acaba?
Abi.
Aynen o.
<laughs>
O düştü.
Şansa bak ya.
Ama abi Kar 98 benim bildiğim ayağı vurunca yarı canını indiriyor ya.
556 ya.
Atmamış.
Araba var burada.
Aa adam sikiyor. Adam sikiyor abi.
Hemen geliyoruz.
Bıraktan adam sikiyor.
Bak.
Bot mu lan o?
Taklidi yapıyor.
Ya bence de taklit yapıyor. Dikkat edin.
Burada.
Taklidi yapıyor abi.
Ne tarafta?
Şurada.
Nerede bu? Bak. Nereden ses geliyor? Aynen önümüzde.
İçeride içeride.
Alın bana bir onu. Kalın. Geliyor.
Abi üstte bomba at. Ya.
Evin içinde mi?
Aynen üstte üstte.
Evet.
Discord yazın.
Lan salın dedim. Niye vurdunuz oğlum?
Allah kişi.
Lan orada mı?
4 kişi 4.
Canı sıfır abi.
<laughs> Ne yaptın?
4 kişi nedir ya? Hepsi yatmış yere.
Oğlum bu nasıl bir pusudur?
O zaman öne doğru
Araba gidiyor, araba gidiyor.
Tepe bekliyor.
aynen.
Devam. Sıkabilirsiniz. Sıkın bunlara. Bir kişiler miymiş? Takım arkadaşlarınız nerede oğlum?
Onların arkadaşları var ama.
Aynen. Geliyor olabilirler. Şu taraflarda olmaları lazım ya.
Ya abi düz gideyim mi?
Aynen alana girmişler herhalde. Ha, şurada araba mı var lan?
Burada gezdik ya.
Sağa doğru gitsene ya şu tarafa. Orada bir... Ha.
Adam.
Devam devam. Bir daha olabilir. Bayıldı bu çünkü. Arka çıkıyor.
Adam
Tepe.
Bunu bitirseydik ya.
Bitirin abi.
Çalarlar. Neyse.
Öldü abi.
Lan ben göremedim onu.
4 tane daha var.
Nereden çıkıyor bu?
Taş.
Tamam. Güzel.
Leşi bitirek.
Aynen onu tren çalmasınlar.
Nerede bu?
Nereye gitti lan bu? Ha burada. Güzel.
Evet, ben gibi gözüküyor.
Nerede oğlum bu iki kişi ya?
Abi. Evlere bassana be, evlerde pusuyorlardır belki.
Herhalde bunlar evde yatıyor ya. Dediğin gibi.
Aynen.
Yani
Geldi, ses mi
Atladı.
atla.
geldi?
Biri atladı.
Can abi çatıya çıkıyor.
Çat.
Çatıya çıkıyor.
Gel gel. Geç. Aga be, sıktınız ya, içeri girdi abi.
Çatıya
Burada burada.
Tamam, vurmayın. Vurmayın. Bombalayacağım.
Bir kişi galiba bunlar.
Sağ tarafta abi. Bak burada. Neden içeriye bomba atsana abi bak.
Tamam, atıyorum şu an. Lan sağa, ben sağa. Gelin arkamdan ya. Nerede la bu? Hah. <laughs> Yere oturmuş ya. Gidelim. Diğer biri nerede acaba?
Yoktur abi.
üstteki evlerde o da kesin.
O soluna gitti abi, ilk attığını diyorsun değil mi?
Hı.
O soluna gitti bir tık daha.
Bu adam nereye kadar?
Lan burada.
Helal.
Sabahtan beri burada gidip geliyor.
Oğlum hiç ses vermedi de ha.
Aynen.
Burası hep kasıyordu ama.